Bakın, anne babayı reddetmek değil. Anne babayla ergenlikten sonra yeni bir ilişki kurmayı öğrenme süreci de aynı zamanda da büyüme süreci. Şimdi biz şöyle yapıları görüyoruz. Ergenlikte annesine kızmış, babasına kızmış, hiç gözükmüyor, görüşmüyor yıllardır. Şimdi ne yapıyor biliyor musunuz? Toptan reddetmek, unutmayın, her zaman söylüyorum. Ergenlik, yetişkinlik, toptan reddetmek nedir biliyor musunuz? Bağımlılığın öbür yüzüdür. O duygu o kadar yoğundur ki, öf, hani toptan bir reddedeyim, hiç kimseyi görmeyeyim, o bağımlılık duygumla yüzleşmeyeyim. Bilakis olgunlaşma nedir biliyor musunuz? O ilişkiyi revize edebilme kapasitesidir. Annenin babanın hatasıyla, günahıyla, yetişkinlik boyutuyla ondan sonra yeni bir ilişki kurabildiğimiz zaman ama sınırlarla, kendi isteklerimizle, hayata katılarak, artık onların merkezi rolünü biraz daha kenara koyarak, bakın yok saymak değil, yaptığımız bir şey aslında bizim olgunlaşma sürecimizdir. O yüzden ergenlikte toptan reddetmek, anneyi babayı geçmişini inkar etmek, böyle süreçlerde kişinin aa ne kadar bağımsız ya, işte hemen ergenlikte ailesinden ayrıldı, ayrı ev kurdu, <laughs> ondan sonra annesiyle babasıyla görüşmez, hiç eşim bağımlı değildir. Ama bakıyorsunuz böyle o kadar şarıl şarıl, yani o kadar fazla bağımlı ki kişi. Çünkü korkmasaydı ya da bu duygu onu o kadar rahatsız etmeseydi onlarla yeni bir ilişkiyi üsturuplu bir şekilde uzaktan da olsa, telefonla da olsa, gidip gelme, bayramda olsa sürdürürdü. Ama bu toptan reddetmek kendi içindeki duygudan da korkmaktır.